Evet, Didim Gaziantep Misgilim Baklava şubemizin sıfır üç on beş tarihinde açılışı vardır. Açılışımızı Didim Belediye Başkanı Sayın Deniz Atabay yapacaktır. Didim'deki arkadaşlarımızı, dostlarımızı, herkesi bu açılışa, bu Gaziantep'in eşsiz lezzetleri yani Misgilim Baklava'nın tadına varmalarını istiyoruz. Biz buradayız. Gerçek Gaziantep baklavasını tattırmak için Didim'e geldik. Sizin de Didim'e gelip bu mekanımıza, alttaki adrese gelip gerçek Gaziantep Misgilim Baklavanın tadına varmasını istiyoruz. Biz geldik. Siz sadece buraya gelip tadına bakacaksınız. Afiyet olsun. Misgilim baklava severlere şimdiden selam olsun.